Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Kaan haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Kaan haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Kan haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve ter temiz olduysan Kan haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla Saçını kuruttuysan kan Haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun kan Haydi şimdi uykuya